Bektaş çok iyi bir pas verdi bu arada. Şut direkten döndü. Direkten. Uzun bir taş daha kullanıldı o noktada. Uzaklardan yerden bir vuruş. Sekti top bu arada ceza sahasında Bektaş vurdu Umut. Yerde kaldı o noktada Bektaş. Folkart nokta işaret edildi sevgili izleyenler. İşaret geldi. Vuruş da geldi ve gol de geldi. Şimdi çevirdi içeriye doğru. En arkada bomboş bekliyordu. Top ona gelmedi ama şimdi gelişine sert bir vuruş savunma ayak koydu. İkinci pozisyon. Sekti bir kez daha vuruş. Yine savunma mı diye bakıyorum. Vuruşu. Son anda Umut'un da müdahalesi var. Baskı var bu arada, vuruş geldi, gol! Bu arada çok ilginç hareket savunmada büyük bir hata. Gökhan. Gökhan'a baskı var bu arada Furkan'dan. Gökhan'dan pas hatası. Ceylan verdi pasını, vuruşunu yaptı, gol! Folkart takımın farkı 3'ü. Devam ediyor Özgür. Özgür. Vuruş geldi. Oyun devam ediyor. Orta gelirse tehlike olabilir. Ceza sahasında Umut. Bora savunmada bir tur uzaklaştırma Folkart takımı. Orada önde baskıyla bir gol daha buldu. Önde baskı var bu arada Ömer. Kazandı topu. Ömer bıraktı Ceylan'a. Ceylan Ömer'e. Ömer. Ömer vurdu, gol. Ömer hat-trick yaptı. İsmi Folkart takımının oyuna girdi. Bu arada Erkan gerilerden geldi, topu kazandı. Erkan Ağca müthiş bir gol. Pası etkili yere gitmiyor Alsancak Unlu Mamullerinde. Oyun devam ediyor. Uzun bir top Erkan'dan çok iyi yere bu arada göğsüyle indirdi. Ceylan vurdu kafayı, bir gol daha. Ersin önüne kaldı. Ersin karşı karşıya vuruş geldi. Kaleci başarılı. İbrahim Sekmen bu arada orada kaleye gidiyor. Gol! Geçtiğimiz hafta da maçı farklı kazanmıştı Alsancak Unlu Mamülü karşısında. Bu hafta da 6-2 idi sanıyorum skor. Vuruş geldi bu arada Bektaş. Uzun bir top sol kanada doğru. Bektaş indirdi. Ceylan. Ceylan dışarıya vurdu. Direkt kaleye denedi, olmadı orada. Kaleci Umut başarılı. İkinci pozisyon gol. Ceylan. Özgür girdi kademeye. Özgür. Özgür'den çok iyi bir pas. Cem. Cem bıraktı Ceylan'a doğru. Şimdi Bektaş aldı. Bektaş kaleye baktı Bektaş. Taç atışı kullanıldı. Onur. Gökhan. Gökhan kaleye baktı. Gökhan gol! Taç Folkart'ın. Taç atışı kullanıldı. Özgür'e doğru. Özgür sağlı kontrolünü Levent'e bıraktı. Levent gelişine sert vurdu, gol! Kalesini bayağı bir terk etti. Ersin sağ kanatta. Oyun sürüyor bu arada. Ersin. Ersin çevirdi içeriye, vuruş, gol! Uzun bir top gönderildi şimdi. Girdi kademeye. Bektaş kazandı topu. Bektaş. Bektaş sağına çekti. Bektaş çevirdi içeriye. Arka direkte Ömer. Ömer.